Evet, şu anda cam temizleme robotu prototipimiz görülmekte. Bir adet step motor yukarı aşağı hareketi yapmak için platform üzerinde yerini almış durumda. Kayış kasnak sistemiyle yatay hareketimizi sağlıyoruz ve o da şu anda görünen motordan tahrik alıyor. Sürücü devremiz ve kontrol algoritmalarının yazılı olduğu PIC deney seti görülmekte. Buradan butonlar yardımıyla şu anda yatay konumdaki referansı santimetre cinsinden veriyoruz. Örneğin düşük bir referans 10 santimetre verelim. Dikey olarak da 5 santimetrelik bir referans verelim. Ve start butonuna bastığımız zaman çalışması lazım. Evet, 5 santim aşağı indi kütlemiz. Tekrar yukarı çıktı. 5 santim sağa kaydı. Yine 5 santim indi. Yukarı çıkacak ve geri dönmesi lazım.
İşi bittiğinde de geri dönecek normal.
10. santim, evet. Esnek bir program yazdığımız için referansları değiştirme imkanımız var. Mesela programı biraz uzatalım. Menzilimiz 50 santim ama biz size 30 santimlik bir görüntü yapalım.
Çok oldu. 30 yapalım. Aşağıda biraz artıralım.
Aşağıya da 20 santim diyelim ve başlatalım.
20 olsun.
Şu anda ara ara durduğunu görmekteyiz kütlenin. Kütle durduğu sırada temizliğin yapıldığını varsayıyoruz. Tabii bu bir prototip olduğu için sadece daha zor kontrol programı olan, kontrol algoritması olan konum kontrolünü yapmış bulunmaktayız. Şuradan ekrandan anlık olarak kütlemizin konumunu görebiliyoruz. Şu anda dikey olarak azaldı.
Yatayda 5. Yani şu an yatayda 10, yükseklik
Yatayda 10. santimetredeyiz. Programın izlenmesi açısından kolaylık sağlamakta. Sürücü olarak ULN 2803 entegresi kullandık. Sürücü devremiz PIC 16F877A mikrokontrolörümüz. Step motorlarımız Yine BEA firmasının mini açı stepper tipi modeli 1.8 derecelik adımları var. Ancak bizim yazdığımız kontrol programıyla 0.9 derece hassasiyette konumlandırma yapmakta. 6.8 volta 0.75 amperlik bir motor. Şu anda 20. santim, 25, bir yukarı aşağı daha yapacak. Bundan sonra bitirecek.
Çok uzadı ya. 30 mu vermiştim?
Hı hı.
Sıkıldın mı Hüseyin?
Sıkıldım.
Şurası.
Şöyle mi?
Şöyle azmacı da yapsaydık ya.
Bence bugün hiç girmeyin. Hakikaten. Hem şu an zamanı değil.
Ya Azmi Hoca cumartesi hallederiz ya. Zaten bir lehim işi var yani.
Bilmem, board üzerinde de yaparız aslında. Lehime gerek yok ya.
Biraz sonra en güzel noktaya geleceğiz. İşini bitirdiğinde kendi kendine geri dönecek.
Tam bakayım. Oo.
Mutlu, onurlu ve gururlu bir şekilde referans noktamıza geri dönüyor.
Görevini tamamlayan asker geri dönüyor.